Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni serimiz olan Shadow Fight iki Special Edition serisinin ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Ata. Shadow Fight ikiyi bitirdikten sonra bir söz vermiştim. Shadow Fight üçe başlamadan önce Shadow Fight iki Special Edition serisini başlayıp bitireceğimi söylemiştim. O sözümü de tutacağım. Mini bir seri yapmaya karar verdim. Konseptimiz şöyle olacak arkadaşlar. Her iki bölümde e, bir bölüm bitiriyor olacağız. Aynı normal Shadow Fight ikide olduğu gibi. Ama şöyle bir fark olacak. Ee, videoların süreleri en fazla on ile on beş dakika aralığında olacak. Mini bir seri kafası olacak yani. Çünkü amacımız Shadow Fight ikiyi baştan başlayıp bitirmek gibi bir şey yok. Amaç bir yandan Shadow Fight ikiyi oynamak, bir yandan da Sensei'in öyküsü. Malum bizim Sensei hocamız vardı. Ee, Shadow Fight ikinin öncesini anlatacak olan kişi kendisi. Onun öykülerini dinliyor, aynı zamanda oynuyor olacağız. Shadow Fight iki ve Special Edition serilerini izlerken keyif alıyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Shadow Fight iki serimizi iz-, izlemek isteyenler de olabileceğinden ötürü izlemek isteyenler varsa oynatma listesini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan bakıp görebilirsiniz. Ah be maymun be, aga buga be, uzun zaman oldu be maymun. Ya ilk Shadow Fight iki videolarımı hatırlıyorum da videolar hem o kadar kaliteli değildi, hem ses bastırıyordu falan. Yani hem videoların süreleri biraz fazla uzun oluyordu, hem o yüzden videolar genel olarak pek izlenmiyordu, sıkıcı oluyordu. Belli videolar izleniyordu. İşte Lynx ile kapıştım, işte Hermit ile kapıştım. Hani belli videolar izleniyordu sadece benim Shadow Fight ikide. Ha, çok fazla izlenmiyordu, o ayrı. Oyunu bitirmeye yaklaştığım vakitlerde özellikle Super videosunu attıktan sonra benim kanalda bir patlama oldu. Shadow Fight iki açısından bir patlama oldu. Bir baktım böyle çoğu videolarım izleniyor. Tabii ki yine Hermit'tedir, Lynx'tir, Shogun'dadır kapıştığım videolar falan daha çok izleniyordu. Ama diğer Shadow Fight iki videolarım da izlenmeye başladı ve ondan sonra benim Shadow Fight iki videolarım en çok izlenen seri oldu kanal içerisinde. Bu da beni bayağı bir mutlu etti. Ondan sonra da zaten, e, yavaş yavaş Shadow Fight iki ile alakalı daha çok içerik çekmeye başladım. Special Edition da onlardan bir tanesi. İşte hile videoları falan çektim Shadow Fight iki ile alakalı. İşte belli hileler var. Bu hileler sayesinde işte yeni tılsım kaynaklarına sahip olabiliyorsunuz. İşte yeni ekipmanlara sahip olabiliyorsunuz falan. Bir sürü şey var. İsterseniz eğer Shadow Fight iki, e, oynatma listesinden de onlara bakabilirsiniz. Bu arada bu oyunu da, e, Android Oyun Club'dan indirdim. A P K olarak indirdim. Onun da linkini açıklamalar kısmına bırakırım. Eğer Shadow Fight iki Special Edition'ı oynamak istiyorsanız ve oynayamadıysanız henüz. E, malum oyun normalde Google Play Store'da on dokuz lira. Para vermek istemeyenler, oynamak isteyip de para vermek istemeyenler ya da çekinmiş olanlar falan olabilir belki aramızda. Ondan dolayı linkini bırakayım, bedava tadını çıkara çıkara benim gibi oynayın. Bu arada az önce iki vuruşta torna tek atmak bayağı tatlıydı. Bu sefer de üç vuruşta ne fark etti? <laughs> Ya eskiden yakın dövüş silahlarını hiç sevmezdim var ya, böyle yumruk, direkt yakın dövüş odaklı silahları hiç sevmezdim, kullanmazdım. Az menzilli ya da uzak menzilli silahları çok severdim. Hala da öyle. Ama en azından şimdi böyle yakın dövüş silahlarını da gayet iyi kullanabiliyorum. Hakimim. Yani zaten Shadow Fight iki oyununda, hatta Shadow Fight serisinde diyelim, ağırlıklı olarak yakın dövüş silahları çok daha fazla etki gösteriyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani yiğidin öldür hakkını yeme. Neyse. Bu arada Sensei'nin öyküsü turnuvada üçüncü turnuvada üçüncü bölüme geçtikten sonra açılıyor. Şu anda mesela Sensei'nin öyküsü karşımıza çıkacak. Bu şehirde bazı hatıralar uyanıyor. Yıllar önce olan öykümü sana anlatayım. Eski yaralar. Etap bire üç. Hadi bakalım. Sensei'nin öyküsü. Birinci kısım. Şahit. Bir zamanlar yürürken vahim bir sıkıntı yaşayan yerli bir lord ile tanıştım. Yardım edin, bu insanlar beni öldürmek istiyor. Prensi dinleme yaşlı adam. O delirdi. Kendine zarar vermeden önce majestelerini evine götürüyoruz. Yardımına ihtiyaç yok. Gerçekten mi? Buradan görünce canilerle çevrilmiş, korkmuş bir adam. Hmm. Bir şeyler bana prensin doğru söylediğini gösteriyor. Ondan uzak durun. Ne istersen yap. Bana konuşunca para vermiyorlar. İki baş daha fazla para demektir. Yakalayın şunu çocuklar. Dövmelerimi sevdiniz mi? Doğduğum yerde en güçlü kahramanlıklarının hatırlarını alırlar. Sen de yakında bu resmin bir parçası olacaksın. Sen yakında benim kılıcımda yer alacak bir kan olacaksın sadece. Kanın Sensei'nin kılıcının bir parçası olacak. Ve Sensei kılıcını güzel kullanır. Ben kılıcımı güzel kullanırım. Hayatının hatasını yaptın Kıvılcım. Hayatının bağrında kanın bir kılıca karışacak. Ama dişli de çıktı. Ha, zorlamaya çalıştı falan ama Sensei'ye sökmez. Sensei hocama sökmez. Sensei benim canım hocam. Bizim canım hocamız. Bakalım Sensei'nin başına neler gelmiş. Sizlerle beraber bunu da görüyor olacağız. Bakalım kimlerle dövüşmüş. Nasıl zorluklarla baş etmiş. Neler neler olmuş. Bunları sizlerle beraber görüyor olacağız. Yani daha ilk dövüşten hileye başvurulmaya başlanmış bile. Bizde ateşli silah yok ama Kıvılcım'da var. Niye? Çünkü kimse Sensei gibi adi değil. Kimse Sensei gibi dövüşemiyor. Dövüşmeye kalkan da kılıcının tadına bakıyor. Evet, zor ölüm dövüşü başarısını aldık bu arada. Güzel.
Ee, bu şekilde hikaye işleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maalesef sadece Sensei'nin öyküsünden her bölümde olacak şekilde üçer tane dövüş oluyor maalesef. Ondan dolayı şu şekilde olacak. Ee, iki bölümde bir, videonun başında söyledim hatırlayamıyorum kusura bakmayın. İki bölümde bir, bir bölümün Sensei'nin hikayesini bitiriyor olacağız. Ee, ilk bölümde bir dövüş, ikinci bölümde geri kalan iki dövüş şeklinde. Yani bir yandan normal Shadow Fight ikiyi oynuyor olacağız. Sohbetli muhabbetli sorularınızı falan da cevaplayacağım. Hem anılarımız falan depreşecek. Hem de rakipleri nasıl darma duman ettiğimi falan izleyeceksiniz. Hem de aynı zamanda Sensei'in öyküsünü sizlerle beraber oynuyor, bitiriyor olacağız. Ben yalan söylemeyeyim size hiç. E, ben Sensei'nin öyküsünde sadece üçüncü bölüme kadar geldim. Sonra oyun beni sıkmıştı. E, eskiden böyle bıçakların, kılıçların sesleri falan böyle bayağı böyle ses çıkartırdı. Baya, bayağı böyle gerçekçi ses çıkardı yani. Öyle bir ses çıkardı ki yani kulaklarımızı sağır ederdi resmen. Hani o sese o kadar çok alışmıştım ki Shadow Fight iki Special Edition'da şu anda normal Shadow Fight ikide kullanılan e, kılıçların, bıçakların sesleri kullanılıyor. O ses bile acayip derecede rahatsız etmişti. Hani bu ne lan böyle falan demiştim. Bu ne saçma sapan ses falan demiştim. Bir türlü alışamadım. Ve kasaba geldiğimde oyunu sildim arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Sırf bu yüzden Sensei'nin hikayesini bitirmekten vazgeçip oyunu sildim. Yıl iki bin on sekiz mi ne? Yok iki bin on sekiz değil, çok özür diliyorum. iki bin on altı mı ne? Hani ne zaman çıktı hatırlamıyorum ama çıkalı çok fazla olmamıştı. Ne yalan söyleyeyim. Bu Special Edition çıkalı çok fazla olmamıştı. Ee, o zamanlar zaten A P K'yı falan ben bilmiyordum. Arkadaşım indirmişti zaten. Arkadaşım indirmişti. Sonra kendim işte A P K falan indirmeyi öğrenmiştim. Ama ben hile kullanmayı çok fazla sevmiyordum. Hilesiz bitirmeye özen gösteriyordum. Bu normal Shadow Fight iki serinde de geçerliydi belli bir yere kadar. Ama sonra oyunu daha güzel, daha verimli bir şekilde oynayıp bitirebileceğimi fark edince de hileye başvurdum. Ama merak etmeyin yani oyunu çoğunluk olarak hilesiz bir şekilde oynayıp hilesiz bir şekilde ilerledim. Yani bu, bu konuda ben fazlasıyla hassastım. Şimdi hile videoları falan çekiyorum ama nedeni içerik çıkartmak için hani. Çünkü merak edenler oluyor, işte oyunda zorlananlar oluyor. İşte farklı silahları da denemek, kullanmak isteyenler falan olabiliyor. Ondan dolayı hani hile videolarını çekmeye karar verdim ve oyunun sonunda hileli bir şekilde oynayıp bitirmeye karar verdim. Pişman da da değilim. Çünkü hem eğlendim hem içerik olmuş oldu bana. Hem sağ olun destekleriniz sayesinde videolarımız başka insanlara da ulaşıyor. Daha çok izleniyorlar falan. Bu da beni gerçekten çok mutlu etti. Hile ile alakalı videolarımda e, Shadow Fight iki Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Aynı oynatma listesindeler zaten ve alttalar, en alttalar. Çünkü hile videolarını daha yeni yeni çektim. Bu arada bu dövüşten sonra videoyu sonlandıracağım, haberiniz olsun. Dediğim gibi en fazla on on beş dakika arası uzunlukta olacak. Hani amacımız Sensei'nin hikayesi olduğundan dolayı hani çok böyle konseptin dışına çıkmak istemiyorum. Ondan dolayı hani. Evet sevgili arkadaşlar, Shadow Fight iki Special Edition serisinin ilk bölümü bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben bayağı eğlendim. Yeni mini serimiz hayırlı uğurlu olsun. En kötü on iki bölüm olacak. Yani Shogun'a kadar ki hesabı şey yapıyorum. Ee, Shogun'dan sonra ne olduğunu hiç bilmiyorum. Dediğim gibi ben kasapta zaten oyunu sildim. Yani üçüncü bölüme geldim. Oyunu sildim sonra. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu arada aynı zamanda da önceki videolarda da söylemiştim. İblisleri yani bossları kendi silahlarıyla alt edeceğim mini bir seri daha yapıyor olacağım. Bu videodan sonra da Lynx'i kendi silahıyla alt ediyor olacağım. Ee, Shadow Fight iki videosu gelecek. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmımız sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.